Şimdi size anlatacağım hikaye öyle kolay anlatılacak bir şey değil. Sanki böyle birinin size fısıldayarak anlatması gereken karanlık bir sır gibi. Buz kesmiş bir vicdanın, minicik bir masumiyetin hikayesi bu.
Takvimler iki bin yirmi iki yılını gösteriyor, yer Gaziantep. Hani bilirsiniz, gündüzleri cıvıl cıvıl, insan kaynayan bir şehir. Ama işte o şehrin geceleri sırlarını saklayan o sessiz sokaklarından birinde başlıyor her şey.
Gözünüzde canlandırın. Sıradan bir çocuk giyim mağazası. Rengarenk elbiseler, minicik ayakkabılar. Ama dükkanın en karanlık köşesinde kilitli bir derin dondurucu var. Ve o kapağın ardında insanlığın bittiği, vicdanın donduğu bir dehşet yatıyor. Peki nasıl oldu da bu noktaya gelindi? Bu trajedinin köklerini anlamak için zamanı birazcık geriye sarmamız lazım. Her şey iki çocuğunun velayetini yeni almış, boşanmış bir annenin yani Melisa'nın sığınacak bir liman aramasıyla başlıyor. Ve o liman güvendiği bir ortaokul arkadaşının muhabbetin evi oluyor. Ama ah, o atılan adım bir kurtuluş değil, aslında bir tuzağın ilk adımıymış meğer. Sözler o kadar tatlı ki, gel diyor, benimle yaşa. Çocuklara ben bakarım, hem birlikte iş de yaparız. Sıcak bir yuva, bir gelecek vaadi. Ama bu sözler yaklaşan o korkunç kabusu gizlemek için örülmüş bir perdeden başka bir şey değildi.
Ve o evden içeri girdiği an o kapı arkasından kapandığında Melisa aslında bir kurtuluş limanına değil, bir esaretin tam ortasına düştüğünü anlıyor. Çünkü maskeler tahmin ettiğinden çok daha çabuk düşüyor.
Çünkü karşısındakiler bir annenin en zayıf, en hassas noktasını çok iyi biliyorlardı. Evlatları. Ve o minicik çocukları annelerine karşı birer silaha dönüştürdüler. Birer pazarlık kozu, birer şantaj unsuru haline getirdiler.
Sadece bir an için durup düşünün, kulağınıza şu sözlerin fısıldandığını, söylediklerimizi yapmazsan çocuklarını bir daha asla göremezsin, kokularına bile hasret kalırsın. İşte bu sözler bir anneyi yavrularını sadece birkaç dakika görebilmek uğruna her şeye katlanan, ruhu esir alınmış bir insana dönüştürdü.
Ve ortaya konan pazarlık akıl almazdı. Melisa'dan onu fuhşa zorlayarak binlerce lira getirmesini istiyorlardı. Peki karşılığında ne mi alacaktı? Sadece otuz dakika. Çocuklarıyla geçireceği yarım saat. İşte o kısacık anları kazanabilmek için katlandığı şeyler o canilerin elindeki en büyük silaha dönüşmüştü. Bir annenin çaresizliği.
Tüm bu cehennem yaşanırken baba Abdurrahman'ın hiçbir şeyden haberi yoktu. Yasal olarak çocuklarını görmesi engellenmişti, çaldığı her kapı yüzüne kapanıyordu. Tek başına adeta bir dedektif gibi Gaziantep sokaklarını, barları, aklına gelen her yeri arşınlıyor. Defalarca polise gidiyor, aldığı en ufak bir duyumla başka şehirlere koşuyordu. Ama nafile, kızlarının izine bir türlü ulaşamıyordu.
Artık yapacak başka hiçbir şey kalmamıştı. Hukuk yolları tükenince anne ve baba son bir umutla hikayelerini tüm Türkiye'nin izlediği Müge Anlı ile Tatlı Sert programına taşıdılar. İşte o an kapalı kapılar ardında yaşanan bu özel trajedi bütün ülkenin gözleri önünde bir adalet arayışına dönüştü.
Canlı yayın devam ediyordu ve bütün bir ülkenin nefesini tuttuğu o anlarda davanın seyrini tamamen değiştirecek, düğümü çözecek sadece tek bir telefon yetti.
Telefondaki ses Gaziantep'tendi. Arayan bir kadındı ve dedi ki, aradığınız Naime bebek bende, altı aydır ona ben bakıyorum. Meğer Muhabbet kendini hemşire Melisa olarak tanıtmış, hastanede işim var yalanıyla bir buçuk yaşındaki Naime'yi bu iyi niyetli kadına bırakıp gitmişti. O an stüdyoda, ekranları başında koca bir ülke rahat bir nefes aldı.
Evet, Naime kurtulmuştu. Ama o minicik bedeni, o evde yaşanan vahşetin sessiz bir kanıtı gibiydi. Vücudu morluklar, tırmık izleri ve ve şüpheye hiç yer bırakmayacak şekilde ısırık izleriyle doluydu. Bu izler sadece birer yara değildi. Onlar bir bebeğin sessiz çığlıklarıydı. Ve ne yazık ki ablasının akıbetine dair de korkunç birer işaretti.
Bir kardeş bulunmuştu evet. Ama o alınan rahat nefesler bir anda herkesin boğazında düğümlenip kaldı. Çünkü asıl soru bir karabasan gibi hepimizin zihninde dönüp duruyordu. Peki ya üç yaşındaki Lina? Lina neredeydi?
İşte bu kamuoyu baskısı, bu milyonların sorduğu Lina nerede sorusu Mehmet Aksu'yu paniğe sürükledi. Çemberin daraldığını, polisin üzerine geldiğini, artık kaçacak hiçbir yerinin kalmadığını biliyordu.
Ve sonunda o kan donduran itiraf geldi. Dedi ki, Lina öldü. Cesedi giyim dükkanımdaki derin dondurucuda. Hikayenin en başına, o kilitli kapağa geri dönmüştük. Ama bu sefer ardında ne olduğunu ne yazık ki çok acı bir şekilde biliyorduk.
Sorgu odasına alındıklarında o suç ortakları anında birbirlerini satmaya başladılar. Mehmet Aksu, Muhabbet kafasına iki kez vurdu, hareketsiz kaldı dedi. Muhabbet ise, hayır ben sadece sarstım, dengesini kaybedip kafasını betona çarptı diye kendini savundu. Ama gerçek ikisinin söylediği yalandan da kat be kat daha korkunçtu.
Muhabbet'in kendi ifadesi bunun bir kaza olmadığının en net kanıtıydı aslında. Anlattıklarına göre çocuk öldükten sonra önce delilleri yok etmek için cesedi yakmayı düşünmüşler. Sonra bu plandan vazgeçip son derece soğukkanlı bir şekilde bir dükkana gidip yeni bir derin dondurucu satın almışlar ve o minicik bedeni içine saklamışlar. Bunlar kazara oldu diyen birinin değil, planlı, soğukkanlı bir katilin eylemleridir.
Ve sonra otopsi raporu geldi. O rapor artık konuşamayan o minicik bedenin diliyle yaşanan vahşeti tek tek anlattı. Rapora göre bu bir kaza değil, sistematik bir işkenceydi. Vücudu sigara yanıklarıyla kaplıydı, boynu şiddetli ve tekrarlanan sarsıntılardan dolayı kırılmıştı ve belki de en acısı ölmeden önce günlerce aç bırakılmıştı. İki aydan uzun bir süredir de o dondurucudaydı.
Baba Abdurrahman Erbay'ın o anki acısını tarif edebilecek bir kelime yok. Sadece kendi cümlesi var.
Benim en büyük sınavım diyor, onu kendi kollarımla mezara koymaktı.
Kızımı, diyor, mezardan parayla geri getiremezsiniz. Bu kadar net. Bir evladın yerini doldurabilecek hiçbir maddi değer yoktur bu dünyada.
Ve geriye tek bir talep kalıyor. Babanın ve aslında hepimizin talebi. Onlar gün yüzü görmesin ki diyor, başka çocukların canı yanmasın. Adaletin başka canların yanmaması için tecelli etmesi.
Ama bu hikayenin belki de en can yakan, insanın boğazını en çok düğümleyen bir detayı daha var. Lina, o dondurucuya konulmadan önce en az dört farklı hastaneye götürülmüş. Vücudundaki istismar izleri oradaydı. O minicik bedeni aslında defalarca yardım için çığlık atmıştı ama o çığlıklar o bembeyaz hastane koridorlarında yankılanıp kaybolup gitmiş.
Ve bu bizi babanın sorduğu o cevapsız soruya getiriyor. O sigara yanıklarını, o kapkara morlukları kaç kişi gördü ve sustu? Bu soru sadece o hastane odalarında değil, hepimizin vicdanında yankılanıyor. Lina'nın hikayesi burada bitiyor olabilir ama bu soru maalesef cevapsız kalmaya devam ediyor.